Peker Gayrimenkul hakkında bilgi vereceğim. iki üç gün önce video çekmiştik. Peker'in dört kırk dört kırk beş bandı arasına gelmesini beklediğimizi söylemiştik. Şimdi arkadaşlar e, Peker'in dört kırk dört kırk beş bandı arasına gelmesi daha çok e, imkanı daha çok arttı. E, şimdi bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ama e, videomuza geçmeden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece düşüncelerimiz ve olasılıklardan e, konuşuyoruz. Siz kendi analizinizi kendiniz yapmadan, kararınızı kendiniz vermeden kesinlikle duyma hisselerden alım satım yapmayın. Şimdi arkadaşlar e, burada Peker Gayrimenkul güzel bir yükseliş yapmıştı. Ardından ufak bir düzeltme. Biz burada düşüş devam ederken video çekmiştik ve bir kırk bir kırk beş bandı arasına gelmesi gerektiğini söylemiştik. Potansiyel e, oraya gösterdiğini söylemiştik. Bunun hakkında bilgiler vermiştik. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum. İkili tepe yaptı. bir kırk bir kırk beş bandı arasına gelmesi şu anda daha olumlu gözüküyor. Tabi risk her zaman var arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şuradan dönüp tekrardan gidebilir. bir elli yedi bandından dönüp tekrardan gidebilir. Onun için ne yapacağız? Şu anda desteğimiz arkadaşlar bizim iki tane. Şurası bir elli altı. Tekrar tepki alabileceği yer. Bir de şurada arkadaşlar ara desteğimiz var. bir altmış dört. Bu bantları da takip edeceğiz ama bizim beklentimiz ne olacak? bir kırkmış gibi işlemlerde beklemek daha mantıklı olabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar Peker Gayrimenkul'ün eder fiyatı şu anda çok az bir geri çekilme yaşamıştı. Onun hakkında da bilgi verelim. Bugünkü işlem detayları hakkında da bilgi verelim. P G Y bir yirmi yedi defter değeri, yani eder fiyatı, hisse başı bir yirmi yedi eder fiyatı var. bir yetmiş birde işlem görüyor. Ederinden şu anda biraz pahalandığını görüyoruz ama daha devam etme potansiyeli var diye düşünüyorum. Ben bir, bu arada iki yirmilere kadar, iki otuzlara kadar da hedefim var kendi çapımda. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugün hacmi dokuz yüz yirmi milyon. E, dünkü hacmi bir milyar bir hacmimiz vardı. Bunun yanı sıra arkadaşlar bugün iki milyon para çıkışımız olmuş. Hissemiz de bugün eksi beş kapanış yapmış. Yani eksi dört kırk yedi de yuvarladık. beş durumu o şekilde. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı arkadaşlar e, unutmayın. Merak ettiğiniz hisseleri e, açıklama kısmına yazarsanız analizini yaparız. Grubumuza katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilirsiniz.